Fem dershanesi gerçekten öğrenci yetiştiren ama iki yönlü öğrenci yetiştiren, hem fen ilimleriyle, müsbet ilimlerle hem de manevi ilimlerle insanları yetiştiren bir dershanemizdir. Bu böyle olunca hazmedemeyenler ne olacak? Daha önce de böyle burada okul okuyan talebelerimizin yurtlarına molotof kokteyller atıldı. 3 tane gencimiz yaralandı.
Evet.
Onlardan birisini de Ankara'ya taşıdık. Ağır yaralıydı. Bizzat ilgilendim, bir fiil ilgilendim ben A'dan Z'ye.
Evet, evet.
Ve bunların büyük bir bölümü maddeten düşük olan, fakir olan insanlarımızdır.
Evet.
Yani ben hatırlıyorum, o yaralı kardeşimizin ailesi Ankara'ya gelebilecek parasını bulamamıştı, yardımcı olmuştu.
Evet.
Şimdi böyle insanlara silah atan, mermi atan, keleşinkuf atan, molotof kokteyl atan insanlara ben ne diyebilirim ki? Bunlar insanlık dışı, insanlıktan çıkmış kişiler kabul ediyorum.
Peki Mehmet Emin Bey, nedir amaçlanan şey nedir sizce?
Buyurunuz.
Son zamanlarda, özür diliyorum, son zamanlarda bu tür saldırılar artmaya başladı.
Amaç bellidir.
Bir yurda sizin dediğiniz gibi atılan molotof kokteyliyle çocukları yakacak kadar gözü dönmüşlük nasıl bir hezeyandır?
Evet.
Bunları kimler, hangi amaçlarla yapıyorlar sizce?
Hep bunların amaçları belli. Millet cehalette kalsın, millet okumasın, gözü açılmasın, iyiyi kötüyü birbirinden ayırt edecek noktaya gelmesin. Cizre, eski ilim irfan yuvası olan Cizre'de iyi problem yoktu, huzur vardı. Ne zaman devletin namı hasabına yanlışlar yapıldı, bakınız ben tekrar söylüyorum, bugünkü olaylar değil bunlar.
Evet.
90'lı yıllardan ta bu yana kadar, 90'dan bu yana kadar devletin namı hasabına yapılan faili meçhul cinayetlerden tut, yanlışlıklardan tut, haksızlıklardan tut, neye kadar, cahil bırakılışına kadar, eski Sine 5'ten bahsediyorum. Her birisinin şifresi devlet yetkililerinin elinde ve bedava yayınlıyorlardı ki müstehcen şeyler gençlerimizin ahlakını bozsunlar diye. Senelerce bizim insanlarımızı dinden uzaklaştırdılar o bölgede. Hem de devletin eliyle. Net konuşuyorum ben.
Evet.
Tabii ki bugün bu cehaletin meyvesidir bu. O günkü yapılan zulümlerin, yanlışlıkların, ekilen tohumların meyvesidir bu şimdi bize bomba atanlar, bize kurşun sıkanlar, bizi eğitimimizden geri bırakmak isteyenler, o günkü yapılan haksızlıkların, yanlışların, atılan tohumların, nifak tohumlarının meyveleridir şimdi.
Evet.